Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yepyeni içerik, yepyeni bir kategori arkadaşlar. Süper bir video, çok eğleneceksiniz. Ne çekiyoruz arkadaşlar? Banttan en son kurtulan 1000 TL'nin sahibi olur arkadaşlar.
Nasıl olacak peki?
Şimdi ben bunların ayaklarını, ellerini,
1000 TL.
Yani her hepsini bağlayacaksın.
gövdesini Evet, bağlayacağım arkadaşlar.
Evet.
Sorular soracağım. Soru sorduğum zaman bildiğin zaman 10 saniye içinde bir tane bölgeni açmaya çalışacaksın. Ondan sonra arkadaşlar en son kalan, kurtulan kazanır. İlk kurtulan kazanır diyorum. Haydi arkadaşlar geçelim.
Son kurtulan ben olurum.
Halatı bağlıyoruz arkadaşlar.
Ama ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Bant bitmez mi?
Arkadaşlar her şey hazır. Evet arkadaşlar size sorularım geliyor. İlk soru Polat arkadaşlar. Polat ilk soru sana. Bilmece soruyorum size. Tamam mı? İçime koydukların ana olur, duvardayken şık durur, çivi görünce yaklaşır, ikimiz bir bütün olur. Bilmece.
A, B, C, D yok mu?
Hayır bilmece.
Bilmece diyor ya.
Duvara asılıyor. Bilen varsa söylesin.
Saat.
Hayır.
Ya sen.
Takvim.
Hayır.
Tablo.
Hayır. Ona benzer.
Fotoğraf albümü.
Ona benzer ama adı ne?
Fotoğraf.
Adı ne?
Albüm.
A- Çerçevede 10 saniye süren var.
Çerçeve.
Bir tarafa atacaksın. Bekle. Hayır. Ağzını kullanmak yok.
Ağzına bak.
Ağzımı nasıl açacağım?
Ağzını bir, bir bek, bekle sayarım.
10 saniye.
1, 2, 3, tamam.
Tamam bir tane açıyorsun.
Kurtuldu. Tamam bir tane açtı. Sesi kesilmez rüzgarda içine giren serinler çünkü biraz ferahta.
Yağmur.
Hayır.
Kar.
Çadır.
Hayır.
Çadır.
Hayır.
Ev.
Hayır.
Villa.
İçine giriyorsun serinliyorsun.
Buzdolabı.
Hayır.
Deniz.
Deniz dedi. Ceren 10 saniye bir dakika saydıktan sonra el, el kullanmak yok.
El kullanmak yok.
1 2 3 4 5
Ya ben elimi...
El yok yasak.
6 7 8 9 10 Geçti.
Öyle kaldı.
Öyle kaldım bekle. Yeni soru geliyor.
Değil. Kız hep sen biliyorsun.
Uzadıkça kesilir, kesildikçe uza- uzatılır.
Tırnak.
Saç.
Saç dedi. 1, 2, 3, 4, 5,
Abi hep bir biliyor ya. Ya
El yok.
6,
El bırak.
öyle kalacak.
7, 8, 9, 10. Kal, kal. Hayır, öyle kal. Öyle kal, öyle kaldı, öyle kaldı.
Öyle kaldı.
Öyle kaldı. Hiç elim yok. Bekle. Bekle. Arkadaşlar çok komik ya, çok süper.
Öyle kaldı.
Rafta kabak, suda zambak, al yanak, biraz dudak, ben öpeyim sen bak.
Domates.
Meyve türü.
Elma.
Elma.
Hayır.
Çilek.
Hayır.
Portakal.
Karpuz.
Hayır.
Üzüm.
Hayır.
Mandalina.
Çilek.
Şey.
Kavun.
Hayır.
Karpuz.
Hayır.
Şeftali.
Şeftali dedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yeter.
Ben yapıyorum oğlum.
on.
Kokmuyor.
Bırak gitti.
Anneciğim açma yok.
Ya ben bilemedim ya.
Öz- Özcan Bekir açıyor ya.
İncecik belli elimin teli.
Çay bardağı.
Hayır.
Su bardağı.
Bardak.
Çay kaşığı.
Sürahi. Sürahi.
Çaydanlık.
Çaydanlık.
Hayır.
Demlik.
Hayır.
E, Sürahi.
Vazo.
Hayır.
Kettle.
Hayır.
Şeyi çalkala, şey getir.
Hayır.
Çay getir, mikser.
İnce be, ince bel elimin teli.
Çay bardağı, ince bardak.
Karıştırma şeyi.
Yüzük. Yüzük. Kaşık.
Hayır.
Kepçe.
Çay kaşığı, su bardağı.
Evet hadi.
Su bardağı.
Hayır hayır hayır.
Ne ya?
Çay bardağı.
Denize. Hayır. Çabuk.
Çay tabağı.
Çay kaşığı, çay kaşığı, çay tabağı.
Hayır.
Kahve. Kahve.
Hayır.
Fincan.
Kepçe.
Hayır.
Tencere.
Çırpıcı.
Elle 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 hadi.
Ellerine merdane.
Hayır evde olur evde küçük bir şey. İncecik bel elimin teli diyor.
Çatal.
Çatal dedi. Bir dakika 10 saniye var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam ilkinden kurtuldu arkadaşlar. Dereler, tepeler, şık şık küpeler.
Dağ. Üzüm. Kiraz.
Kiraz dedi bir dakika.
Ya.
1 2 3 4 5 6 7
El yok. Ya asma bıraksana.
Bize dok- dokunmak
8
Bırak bırak bırak.
yok.
9 10 Otur gitti.
Otur otur. Ya bu dokunuyor hep.
Açamazsın.
Ağzı var konuşmaz, yatağı var uyumaz.
Masa.
Hayır.
Yata ranza.
Hayır.
Baza.
Bak ağzı var konuşmaz, yatağı var uyumaz.
Yastık.
Ayıcık.
Yastık.
Yok.
Baykuş. Yorgan.
Yok. Ee, suyla alakalı bir şey.
Ne? Leğen.
Suyla alakalı bir şey. Bir şey,
Kaydırak.
Deniz.
bir şey suyu. Ne suyu?
Su.
Deniz suyu. Göl suyu.
Göl.
Akarsu.
Çeş.
Akarsu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hadi yavaş.
Bir tane açıyorum.
9.
Hepsini açamıyorum.
Tamam yok bir tane. iki tane kaldı. E, şimdi ev, ev kullanma yeni soru.
Ay ayağımın altına yapıştı. O kadın bizi izliyor.
İnci gibi dişlerim, odun gibi dişlerim.
Nar.
Masa, masa.
Nar.
Mas merdiven.
İp, ip, ip.
Sandalye.
Hayır hayır.
Uçak.
İnce gibi dişlerim, odunu dişlerim.
Nar. Nar.
Odunu ne?
Testere.
Testere dedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Açamazsın.
Açılmıyor.
Açılır hocam. Nasıl açılmaz?
Çok sert.
Ben
Başında saç yok, içinde tat çok.
Kel.
Bak başında saç
Keloğlan.
Nektarin.
Keloğlan.
böyle büyük bir şey.
Karpuz.
Top, top.
Bir, bir şey böyle büyük kocaman böyle.
Kabak.
Ne kabağı?
Bal kabağı.
Bal kabağı.
Allah kahretmesin ya.
Bir, iki, üç,
El yok, el yok.
El.
dört, beş, altı,
Of. Aa, Ferçi
On.
yedi, sekiz,
Şaziye.
Ot, otur otur.
dokuz, on. Otur. Yerin altında sarı benek.
Patates.
Hayır.
Mantar.
Havuç.
Hayır.
Lahana. Lahana.
Yerin altında sarı benek.
Kabak.
Kavun.
Hayır, yiyecek bir şey, yenecek bir şey değil, değerli bir şey.
Mantar. Altın.
Altın.
İkiniz aynı anda söylediniz sayılmaz.
Ama açılmıyor.
Aha. İçi bitli, dışı kilitli.
Şimdi.
Seni seni sevdiğin bir şey, yiyecek bir şey.
Kasa.
Pazar, pazarda bulunur.
Kivi. Kivi.
İşi bitti.
Erik.
İşi.
Hayır.
Patlıcan.
Hayır.
Elma, armut,
Dolma biber.
Hayır, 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 hayır.
ayva.
Üzüm yaprağı.
Şu an pahalı bir şey.
Muz, çilek, kavun.
Şu an var mı bilmiyorum.
Nar.
Hayır, küçük böyle e, yeşil olur, siyah olur.
Mor erik.
Kivi.
Hayır. İçin, içini açtığın zaman böyle şey gibi böyle bit,
Nar. Nar, nar,
Ananas.
bitki gibi böyle küçük küçük noktalar var.
nar, nar.
Şey, e, yeni dünya.
Kivi.
Bal gibi böyle.
Hurma.
İncir.
Hurma.
İncir dedi.
Ay.
Ya ama olmuyor.
2 3 4
Vallahi ama
Beş. Ya o el.
5
Hızlı say.
Anne bıraksana.
6 7
Yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan yavaş bile sayıyor.
8 9
Bitti.
Mal açılmıyor ki el.
10
Otur.
Bize de bir tane el kullanma
Geri zekalı.
Tamam.
olsun.
Hayır el yok.
El bonusu gece çalışır gündüz uyur.
Baykuş.
Gece çalışır gündüz uyur.
Gece çal ne gece?
Gece
Şu an şu an evde her yerde var bizim her yerde var.
Elektrik.
Lamba.
Ampul.
Bak gece uyur gün gündüz bak gece çalışır gündüz uyur.
Ampul.
Perde.
Gece çalışıyor gündüz uyuyor.
Ay.
Baba.
Ay.
Lamba.
Yıldız.
Gece çalış gece çalışıyor gündüz uyuyor.
Güneş.
Ne mesela evin içinde mi?
Yani gece sen onu kullanıyorsun gündüz
Yatak.
Televizyon.
yatak dedi el bonusu 1 2 3
Ya yeter ya.
Dört, beş, altı, yedi.
4 5 6 7 8 9 10 bırak.
Açılmıyor.
Baba sen çok yavaşsın.
Ben giderim o gider ben dururum.
Gölge.
Güneş.
Hayır hayır.
Gölgem.
Hayır ben giderim o gider.
Saat.
Saat ne gösterir?
Çan sa- şey çalar saat.
Hayır.
Duvar saati.
Hayır saat ama ne oluyor?
Kol saati.
Saat geçince ne oluyor?
Yelkovan.
Zaman.
Zaman dedi. El bonusu 1, 2, 3, 4, 5 tamam.
Ama sen el bonusu yapıyorsun baba.
Bir tane kaldı. Polat hiç yapmadı.
Benim bir tane.
Kara tavuk dalda yatarmış, dal kırılmış yerde kalmış.
Bir hayvan mı?
Hayır yiyecek bir şey.
Odun, süt,
Elma.
Hayır.
süt,
Ayva.
Armut.
Hayır.
süt.
Ceviz.
Sabah kahvaltısında kullanılır.
Ceviz.
Bal.
Zeytin.
Zeytin dedi. El bonusu.
Aç.
1, 2, 3, 4,
Elinle açabilirsin.
Elinle.
5, 6, 7.
Bir tane açıyor.
Polat ilk günden kurtuldu. Helal olsun.
Ana ellerim acıyor.
Bazen yücelir, bazen cücelir.
Gölge.
Oha. 1, el bonusu yok. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar Ceren'in bir tane kaldı. Ondan da kurtulursa 1000 TL'nin sahibi olacak. Yazın giyinir, kışın soyunur.
Karpuz.
Yüzüm, üzüm.
Hayır.
Evet, üç tane.
Çilek.
Hayır.
Muz.
Erik.
Şort,
Hayır.
Muz.
şort.
Yazın giyinir, kışın soyunur.
Ha, ne?
Yazın giyiniyor, kışın soyunuyor.
Mayo.
Hayır.
Deniz.
Hayır.
Havuz.
Yazın ne giyiliyor?
Gökyüzü, ay, güneş,
Bir giyinme bu ne?
Hayır. E, hepsi dökülmüş.
hava,
Güneş.
ağaç.
Ağaç dedi. Ağaç dedi Ceren. Çıkart el bonusu yok.
El bonusu yok say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ağzını kullanma. Hızlı. Sekiz. Dokuz.
Ceren böyle çıkar.
Abi sen Ceren'de çok yavaş sayıyor.
Böyle çıkartsana.
Sen de daha çok yavaş sayıyorsun.
Bende hızlı sayıyor vallahi. Hadi Betül çık oradan.
Hileci.
Bir ağacı oymuşlar, içine dünyayı koymuşlar.
Yeni dünya.
Televizyon.
Televizyon dedi.
El.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
El var mı? Ona ni ya.
Kız çıkmıyor.
8,
Oğlum
Anam çıkmıyor çok yapıştırmış.
9, 10.
Ee, şey
Pantolonumda yapışmış.
Hayır çıkar çıkar. Ha bak dizden çıktı bak.
çıkmıyor. Tüylü pijama tüylü Allah belayı vermeyecek.
Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var.
Ayı.
Tarak.
Tarak dedi.
Saç tarak.
1, 2, 3, 4, az kaldı bak.
Elimi kullanabiliyor muyum? Ben nasıl açacağım elimi kullanamıyorsam?
5, 6, çek çek, yukarı çek, yukarı çek. Birini aşağı birini...
7, 8, 9, 10.
On.
Bırak.
Ya abi pijamama yapışmış.
Az kaldı az. 4 ayağı var canı yok. Ayağını kesen kanı yok.
Masa, masa.
Masa dedi el bonusu.
Abiciğim dur elleme yaz.
1, 2, 3, 4,
Ben bunu çıkarım.
El bonusu mu?
Hadi.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kız yapıştırma. Ya açamıyor.
O sayılmıyor çünkü o iyice şeye yapışmış.
E benimki de yapışmış pijamam yünlü.
Evet.
Seninki çıkıyor. O ayaktaki bak o, o ona izin verdim.
Hayır çıkmıyor.
Çıkartayım.
Çıkart onu ona izin verdim bak çünkü o iyice yapışmış. Çünkü o tişört iyice yapışmış. Normal
O, o, istiyorsan gel o zaman çek. An.
Çıkart.
Hadi.
Deli ya.
Tamam. 12 oğlu var, 4 kızı var.
Ne? Eşek.
12 oğlu var, 4 kızı var.
Yelkova.
12 oğlu var.
Saat.
Ya onlarla ilgili bir şey.
Ta- takvim.
Evet, devam.
Şey. Ha.
Duvar saati.
Onlarla ilgili bir şey. Zamanla ilgili.
Yelkova.
Akrep.
Saat.
Hayır.
Pil, saat pili.
12 bak. 12 oğlu var, 4 kızı var.
Kalem pili.
12 bak, 12.
Oğlu.
Zaman şey sayı, sayısal.
Hayır.
Zaman.
Zaman.
Zamanla ilgili. Evet, zaman geçince ne oluyor?
Alfabe.
Gece.
Bir sürü zaman geçince ne oluyor?
24 saat.
Çoğalıyor. Çoğal.
Yıl.
Yıl dedi. 1, 2, 3, 4, 5,
3 4 5 6
Ya yeter ama ya.
6, 7, 8, 9, 10.
7 8 9 10 Bitti. Bitti bitti. Ne yapıyorsun?
Allah'ım ya.
Tamam lan el bonusu.
Hadi el bonusu ver ya.
Yazın bahçede, kışın küpte.
Şey, üzüm.
Marul.
Ağaç.
Çiçek.
Yazın bahçede, kışın küpte hani ben yapmıştım evde.
Turşu.
Turşu dedi el bonusu. Alttakini kullan bence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Ya kol ama.
Oh be.
8, 9, 10. Arkadaşlar Salih ablanızın bir tane, Polat'ın iki tane.
Bir, bir el bonusu daha alırsam kurtulacağım.
E, e babam gidiyor ta buraya getiriyor şeyini.
Açık çünkü mal.
Çarşıda yok, pazarı yok, geleni var, gideni yok.
Nar.
Ev.
Çadır.
Herkes, herkes orada, herkes orada.
Park.
Pazar.
Herkes orada.
Bahçe.
Ama herkes orada. Herkesin gideceği yerde orası.
Mezar.
Mezar dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
5 6 7 8 9 10.
8, 9.
Aa, el yaptı.
Bırak.
Ay.
Bırak Ceren.
El yaptı. El yaptı.
Ay öyle kal.
Ceren bırak. Öyle kal.
El yaptı.
Öyle
Öyle kal.
El yaptı.
kalacak.
Öyle kal.
Kalkamıyorum ki.
El yaptı.
Hayır öyle kalacaksın. Öyle kalacaksın.
Öyle kalacak.
Öyle kalacaksın. Abi.
E çoktan kazandı ki bu. Ama ama orada el yaptı gördüm.
Sen aynı şey gibi ha.
Böyle böyle yaptım elimi vurdum.
Bu ay böyle bak.
Sarıdır sallanır, dalında ballanır.
Bak.
Üzüm.
Yok.
Meyve mi bu ne?
Ayva.
Evet, evet, evet.
Armut.
Ayva.
Elma, çilek,
Hayır.
Mandalina.
Hayır.
karpuz.
Portakal.
Portakal.
El.
Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çıkmaz ki bu. Bu çıkmaz abi.
Çıkar, çıkar. Hepsi çıkar.
Çıkmaz biraz. Ya el bonusu olsun ya.
Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi.
Güneş.
Gece.
Hayır.
Yıldız.
Yıldız bir.
El bonusu var mı?
Hayır. iki, üç,
Ya ne kadar pisliksin sen ya.
Batuhan el yapmıyorsun ki.
dört, beş, 6, 7, 8, 9, 10.
5,
Çıkmaz bu.
Çıkar çıkar.
Nasıl çıksın yapışmış.
Yazın yersin yaşını, kışın yersin başını.
Üzüm.
Yazı, karpuz, salatalık, domates, biber, dolma biber, üzüm yaprağı,
Domates. Yaprak.
Hayır. Yazın yersin yaşını, kışın yersin başını.
yeşil soğan, kıvırcık,
Çilek.
Ama ne soğanı? Tamam soğan hadi kabul ediyorum.
Sarımsak. kuru soğan, el bonusu var mı?
Tamam tamam tamam. Yok.
Ya saçmalama ya.
1, 2, 3, 4,
Manyak mısın nesin ya?
Kes onu.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya Kız açılmıyor yapışmış arkadan diyorum sana ya.
Arabaya binerim, giderim giderim bitmez.
Yol.
Yok.
Aynı anda.
Ben söyledim ben dedim yol o dedi yol.
Aynı anda.
Aynı anda.
Aynı anda, aynı anda.
Aynı anda. Ben bakmadım aynı anda.
Aynı anda.
Hadi.
Uzaktan baktım a- ağrır, yanıma vardım bağırır.
Gölge.
Diş, kulak, ağız,
Hayır. Hayır.
İnsan.
çene. Ne bu ye?
Tamam. İletişim ağı bağlan ona keşfet dünya.
İnternet.
İnternet dedi. Evet arkadaşlar.
Hüseyin alın.
Ceren kazandı.
Ben de açıyorum.
Ceren kazandı. Yarışmanın galibi Ceren oldu. Ceren'e 1000 TL ödülünü veriyorum. Ceren tebrik ederim.
Rica ederim.
Başarın Polat nasıldı?
Hadi gidiyoruz İzmir.
Ama eğlenceliydi değil mi?
Hadi gidiyoruz kız.
Evet çok eğlenceli. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız, ikinci serisini istiyorsanız lütfen paylaşın, bildirimleri açın, bol bol like atın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hadi çıkart şunu.
Fenomen kanalı sizleri çok seviyor. Allah'a emanet olun.